Hayalim bir prenses olmaktı her zaman ama tamam abi, bugün de bir anime <laughs> erkeği olalım hadi tamam. Oh. Oo. Oh. Bomba atarı bitirdik ama Q yeteneğim hala burada. Oğlum çok hareketliler lan. Yine herkesi indiriyorum. Allah'ım. Harika bir oyun bu. Payload'da duvara yapışmış kadın var. Salak, ne yapıyorsun lan? Lan çık. Yapıştı duvara, vuramıyorum, iki boyutlu. Benden kaçıyor. Şimdi açık söyleyeyim, Strinova benim gördüğüm en iyi ve en yaratıcı nişancı oyun, F P S nişancı shooter. F P S değil, en yaratıcı oyun. Çünkü yaratıcı demem sebebi de gördüğüm her nişancı oyunundan inanılmaz farklı bir özelliği var. beş versus beş oyundan anime tarzında bir oyun olarak gözüküyor aslında ilk baktığınızda ki bu bir nevi doğru ama ekstra bu çok farklı olan özellik. Kağıt iki boyutlu. Evet, iki boyutlu olabiliyorsunuz. Stringify özelliği diye bir özellik bu bu arada ve oyunun ana mekaniklerinden biri. yirmi iki Kasım'da P C üzerinde dünya çapında yayınlanıyor. Ön kayıt aşamasında çok ilgi gördüğünü görebiliyorum ben. Bayağı gözde bir oyun olacak gibi duruyor. Ben de heyecanlıyım açıkçası. Oyuna geçmeden önce biraz toplu bir şekilde gazlanalım istiyorum. Çünkü ben kendim çok gazlandım. Çünkü iki boyutlu anime kızı olabiliyorum. Hayalimi gerçekleşti. Hepiniz gazlanın diye beraber tanıtım videosunu izleyeceğiz. İşte bahsettiğim duvara yapışma özelliği bu iki boyutlu olma. Duvara yapışmadan da bunu yapabiliyoruz. O çok güzel bence. Ah, kelebekler. Kendimi prenses gibi hissedebileceğim harika bir oyun. Oo. Benim main abla belli oldu yavaştan. İkinci main abla ve üçüncü main abi. Dördüncü bu aynı kadın. Bu dördüncü mü? Aynı, bu da aynı kadındı. Aa, ben ayı olacağım. Ayı hangisi bilmiyorum ama ayı ben olmak istiyorum. Ben ayı olabilir mi? Ayı olabilir mi?
でもそんなんじゃダメ。
Oyunda çok fazla karakter seçeneği var ve hepsi aslında kendine çok özgü karakterler. Bu da diğer oyunlarda olmayan stratejikliği katıyor oyuna. Karakterinin sadece görünüşünü değil, yeteneklerini de değiştirebiliyorsunuz. O da ekstra bir şey katıyor. Hem uzaktan vursun, hem yakından vursun, hem tek atsın. Daha o kadar da olmuyor. Tek de atmıyor canım. Savaş tarzınızı tamamen kendinize özgü yapabiliyorsunuz. İlginizi çekebilecek bir karakter olduğuna eminim. Çünkü çok farklı güzel karakterler var. Hepsini size göstereceğim kısa kısa. Çünkü biliyorum birisi sizi heyecanlandıracak ve <laughs> oyuna girmek isteyeceksiniz. Çok bu ana buna heyecanlanma canım. O kadar da değil. Bu ilginç çekiyorsa devam.
Doesn't matter where our paths lead. For now, we are companions.
Fragrance diye bir karakterimiz var. Daha çok supportumsu healer bir karakter gibi. Base silahı çok güzel.
I would like some advice on secondary weapons.
İkinci silah... Ablam tamam bir anlatayım. İkinci silahı kılıç olabiliyor. Ben onu açmak istiyorum şimdiden. Aynen. Meredith diye bir karakterimiz var. Biraz korkutucu duran bir abla. Daha destek ve rakibi kontrol etme üzerine. Yani daha uzaktan nasıl diyeyim artık info alma, info bozma gibi o oluyor. Controller yazıyor zaten okursan. Düellocu var.
Düelloya çok hazır gibi elinde, evet. Vanguard diye bir class var. Daha çok info alma ve info alma. Evet. Dediğim gibi support tarzı bir class'ımız var. Baştan açık olan. E zaten aslında baktığında ne olduğu belli oluyor. Sevdiğim bir karakter şu an benim bu. Hoşuma gitti gayet. Sniper bir karakterimiz var. Daha korkutucu. Shotgun'lı. Daha yakın. Ben oynamam ama shotgun. Benim main'im hangisi belli şu an benim kafamda. Baymo da yakın bir düellocu. Ama yine benlik değil diyeyim. Bir sniper'ımız daha var burada. Benim favorim az önce açtığım abla. Çünkü elinde en sevdiğim silah var. Gerçekte de böyle bir silah var. Benim de her oyunda en sevdiğim silahtır. Karakterlerin yeteneklerini de değiştirebiliyoruz bu arada. O yüzden kendinize çok uygun, mükemmel karakteri yaratmak bu oyunda mümkün. Bu çok iyi bence. Hem silah hem yeteneği değiştirmek buna kendi oynayış tarzınızı çok uygun bir karakter yapmanızı sağlıyor. Silahların böyle skinleri de var. Yemek. Ben bunu alırım. Buradan kostüm de seçebiliyorsunuz farklı farklı. Skin değiştirdiğinizde uçma efekti de değişiyor. Oyunda <laughs> uçma var. Evet, birazdan göreceğiz.
もうそんなんじゃほら。
Oyunun en güzel özelliklerinden biri duvarlara tırmanabiliyoruz. Bu buraya olmuyormuş. Uçabiliyoruz, onu göstereyim. C T R L basınca eğilmiyor. O yüzden C T R L basmak şunu yapıyor. Sizi iki boyutlu yapıyor. Ya uçmayı hemen iptal edip tekrar ateş etme var. Bu bence çok fark yaratır. Yani şöyle sıkıp tekrar uçma. Ha burada. Bak bak. İki boyutlu. Beni kimse görmüyor şu an. Bronz beş. İyi. Bronz altı da olabilir. Oyunu paylaşabiliyorsunuz. Anneme göstereceğim. Anne ikinci oldum. Anne, anime kızları hani dedin ya. Yok öyle bir şey. Sen akıl hastasısın demiştin. Evden kovmuştun beni. Ben anime kızıyım anne. İkinci oldum. Ona üç. Çekmiyor herhalde, <laughs> telefonu kapandı. Mesela buradan karşıya geçmek istiyorum. Burada yürümek çok riskli. Bunu onun yerine şöyle yapabilirim. E'ye <laughs> bastığımda bu çok güzel bir özellik. Havadayken tutunmak olmuyor galiba. Aa, oluyor lan. Böyle buradan geçebiliyorum işte. Gözükmeden. Harika. Şu an rakibin arkasındayım tamamen. <laughs> Bir de şu var. İki boyutlu olma var. O zaman da sizi vurmaları çok zorlaşıyor. Genel olarak şunu yaptığımda da vurulmam çok zor. Mesela şu an bu rakibin beni vurması çok zor. Ben burada <laughs> istediğim gibi ondan daha hızlı bir şekilde koşabiliyorum ve gerçekten iki boyutluyum. Yani şu açıdan gayet zor bir şey benim vurması. Ben burada iki boyutlu gözüküyorum. Evet. Bu şekilde bir yerden bir yere uçarak geçmek çok e, oyuna ekstra bir... Buraya da bu duvara da <laughs> çıkabiliyorum. Belki gözükmeyebilirim ya. Burada durup buradan bir anda fark edilmeden vurup geri...
心は進化する
Özellikle bu normal bomba kurup patlatmalı modda duvara yapışmak çok daha önemli tabii ki deathmatch'e göre. Çünkü burada hem saklanabiliyorsun mesela. Buraya bomba kurmaya geldiler mesela. Burada bu şekilde yatabilirsin.
Five, four, one.
Burada yatabilirsin.
Defend your position.
Şu şekilde. Bunun etrafında dönebilirsin. Mesela geliyor buradan adam geliyor. Sen buradan kaçıyorsun.
Only perfect teamwork.
Orada bak <laughs> iki boyutlu oldu <laughs> olmaya çalıştı vurulmamak için ama tabii ki bu kadar yakındayken o da sökme. <laughs> Biz de daha önce oyun oynadım ben de daha önce. Mouse kullandığım için ben vurabiliyorum. Hani gerizekalı olmadım. Şuraya tırmanayım E ile.
Five, four, three, two, one.
Bir yerlere böyle tırmanmak çok güzel. Diğer oyunlar gibi zıplayıp tırmanmak zorunda değilsin.
Def-
Map normalden çok daha büyük çünkü duvarda gezebiliyorum. Her şey yapabiliyorum bu şekilde. Buradan gel duvara yapış yürü abi. Bak şu an rakip iki boyutlu olduğu için vuramıyorum.
Bomb dropped.
Reload atarken mesela iki boyutlu olmak çok mantıklı. Çünkü vurulman zorlaşıyor yani.
Remaining. Four, three, two, one.
Oh, bunları kaldırabiliyorum ona basınca.
Defend.
Yükseliyorum. Buradan daha uzağa uçmam için falan mı bu? Mu? Gözükmemize ve başka bir... Şu an burada iki boyutlu olmam gerekecek. Ulti açacağım. Ne olduğunu bilmiyorum ultimin. Al. Bilmiyorum ultimin ne yaptığını.
Target down.
Oh, birilerine vuruyor ultim. Aa, bu bot bırakıyor lan bir yerlere. Bunun içindeyken şu an mesela dönüşemiyorum. Üstümdeki bu simgeden dolayı. Şu an ne C T L basabiliyorum ne E basabiliyorum. Bir de çok yavaş bir durumdayım.
Hector is ready.
Mesela buradan buraya. Aa, canım gidiyor lan.
The battle ends in forty seconds.
Öleceğim. Ne oluyor? Bizim çocuk uçuyor. <laughs>
よもっともっと。
Silahınızı burada geliştirebiliyorsunuz. Bu bayağı iyi. Ben burayı nasıl yapsam headshot damage olsun benim. Aim'imiz iyi. Bu bence çok güzel bir şey. Oynanış tarzını buradan bayağı iyileştiriyorsun bence. Bunun Q'su ne yapıyor? Oo, bir yerde oturup tarıyor bu. Bak bak önümüze önümüze kalkan kuruyor böyle yapınca. Vurulmuyor. Az önce ben bir adam vurmaya çalıştım, on saatte öldü. O bu karaktermiş. Şimdi anladım. Duvara tırmanıyorum. Bak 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 açıyor. Ayı geliyor. Ne alaka lan? Oğlum anime kızı değil miyiz biz? Ayı nereden çıktı ya? Oha! Göremiyorum. Smoke kör yedim. Kim attı? Kaldır kör kaldır. Oo babacığım. Harikaydı lan. Yeteneği harika bu. Ultisi ne yapıyor? Bomba atar. Allah. Bu karakter tamam tamam. Diğerinden vazgeçtik, bu karakter mi? Şöyle. Oha. Bomba atara geçtim. Evet, sıfır hasarla bomba atarı bitirdik ama Q yeteneğim hala burada. Oğlum çok hareketliler lan. Vuramıyorum. Aa bak cover'dayım. Geri giriyorum. Gerçekten harika bir karakter bu. Hiç benlik bir karakter olmamasına rağmen çok sevdim. Bak girçik yapabiliyorum.
O kadar... Ultisi çok kötü. <laughs> Ultisini anlayamadım, yapamadım. Kimse gelmemiş buraya. Hep diğer side'e gittik diye. Burayı boş bırakmışsınız kankam. Ben şu bombayı bir kurayım o zaman agam. Hadi göster kendini. Roket atara göster kendini. Hop. Oh, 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 oh. Başka var mı? Başka yok mu? Ha? Vardır ya bir tane daha. Ha? Gelsinler şu çikolatanın bir tadına baksınlar ya. Ha? Q'm ne yapıyor abi benim? Ha? Kelebeğe dönüşüyorum hasar yediğimde ve ölmüyorum. O mitteler. Bomba geldi. Nasıl bomba lan? Ana ne oluyor? Şuraya mesela şunu açayım. Şu alanı. Buradan. Aa, bir canı kaldı. Dönüştüm. Kelebeğe dönüştüm. İndirdim köpeği. Yat oğlum aşağı no name dog seni. He? Oh. Bir canım kaldı. Bir. Bak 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 ölmedim. Kelebeğe dönüştüm. Geri geliyor. Abi gerçekten çok güzelmiş karakter. Neredeler? Bu ayıyı kim çıkarıyor abi? Ne olur söyleyin. Ayı niye var? Ben ayıyla takılacağım. Hadi combatry gel gidelim kanka.
Defend your position.
Ayıyı kon- kontrol ediyor mu bir? Ne bakıyorum ben mi yaptım? Geliştirsem bir şey geliştirmiyorum ya. Ha mal. Ne oldu lan?
Ya nasıl iki boyutlu geçiyordu?
<laughs> Oh.
Onları
Oo. İndiriyorum herkesi.
tık tık.
Yukarıdaki sen misin?
Evet.
Yat o zaman aşağı köpek. <laughs> Payload'a yapıştım, bekliyorum. Tek mi geleyim?
Evet, bütün botları yanına doldurmuşsun. Ya
Böyle mi geleyim yani? <laughs>
Urcan on altıya sıfır mı oynuyorsun?
Bilmiyorum.
Yemeden içmeden oyunu <laughs> oynadın.
Yine herkesi indiriyorum. Allah'ım. Harika bir oyun bu. Şimdi siz atak yapın bakalım. Bir de ben defans yapayım ha. Bu ne yapıyor bakalım. Oo! Ah! Birbirimizi öldürdük.
Ay aşkım birbirimizi vurmuşuz evet.
Evet. Oo, çok güzel bir arkaladım.
Ya
Oo, arkaladım. Arkacı köpek. Oo.
<laughs> ayı çok tatlı.
Guardian Star.
Ya bu smoke ne?
Ağlama ağlama. Ağlama. Aa bak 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 bak. Payload'da duvara yapışmış kadın var. Salak ne yapıyorsun lan? Lan çık. Yapıştı duvara, vuramıyorum, iki boyutlu. Benden kaçıyor. Lan çık. <laughs>
<laughs>
Şerefsize bak. Oh! Herkesi indiriyorum. Benim ultim ne yapıyor onu çözmeye çalışıyorum şu an. Galiba ultim aralarına girmeme yarıyor. Bastım. Böyle ne oluyor? Koşuyor muyum? Bir şey mi oluyor? Ha fi a, e, şey ultisi. Geri döndüren bir ulti. Ben sizi base'ten çıkarmıyorum bile.
Neredesin lan? Kimi çıkartmıyorsun? Aa. Ya bir insansın ya.
Gördün mü nerede oldum ha? Oğlum bu karakteri çok beğendim lan. Tam benlikmiş bu. Vazgeçtim.
Buraya.
İki boyutlu oldum saklanıyorum. İki boyutlu oldum saklanıyorum. İki boyutlu oldum saklanıyorum. Görüldüm.
İyi saklandın mı?
Saklandım kanka iyi. Arkana baksana. Strinova yeni nesil bir anime tarzı nişancı oyunu ve şu anda resmi olarak yayınlandı. Sizi bekliyor. Videonun altındaki bağlantıya tıklayıp oyunu hemen indirebilirsiniz ve bize katılabilirsiniz. Bu heyecanı hep birlikte yaşayalım isterseniz.